Merhaba gençler, merhaba arkadaşlar, tüm okurlar. Bugün tam adresteyiz. Yani Orhan Kemal'in müzesindeyiz. Orhan Kemal'in kitaplarının yazıldığı mekanın, odasının tam içindeyiz. Size ben bu müzenin biraz bilgisini vermek istiyorum. Müzenin kapısından içeri girdiğiniz zaman babamın kendi fotoğraflarıyla sizlere bir hoş geldin diyoruz. Ve iki tane güzel yazısıyla bunu taçlandırıyoruz. Daha sonra Orhan Kemal'in kendi çocukluğu ailesiyle olan bir bölümden geçtikten sonra kendi arkadaşları, edebiyatçı dostlarıyla olan bir bölüme geçiyoruz. Bu bölümde de sizin de şu anda bile çok hayranlıkla izlediğiniz, okuduğunuz pek çok yazarı Orhan Kemal'le kol kola dost bir şekilde görmeniz mümkün olacak. Daha sonraki bir duvarımızda da Orhan Kemal'in hayatın içinde, arkadaşları kahvelerde, günlük hayatın içinde olan kareleriyle Ara Güler'in makinasından çıkmış fotoğraflarla onu takip etme imkanı bulacaksınız. Yine müzemizde vitrinlerimiz var. Bu vitrinlerde kitaplarının ilk baskıları var. Bu ilk baskıları sizler için de çok enteresan olacaktır. Çünkü çok enteresan kapaklarla sizlere merhaba diyor. Yani belki bugün günümüzün okuyacağınız kitapların kapakları değil ama size bir geçmişi hatırlatacak kapaklarla merhaba diyor. Arkasından yine Orhan Kemal'in yurt dışında çıkmış olan kitapları, Bir yerde de Orhan Kemal'in kullandığı ikinci bir ismi içeren kitaplarını görmeniz mümkün olacak. Tabii bu ilk holde benim dedemin, yani Orhan Kemal'in babasının bir bölümü var. Burada da Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği yararlılıktan dolayı aldığı İstiklal Madalyası ve o madalyanın vesikasında Mustafa Kemal'in, Gazi Mustafa Kemal'in orijinal ıslak imzasıyla bu madalyayı görmeniz mümkün olacaktır. Yine onunla ilgili bir vitrinde ilk meclis tarafından verilen bir mavzer, eski Türkçe yazdığı hatıra defteri, kendisinin okuduğu, incelediği Kur'an-ı Kerim ve diğer dokümanları da görmeniz mümkün olacak. Biz müzede ilerlemeye devam ettiğimiz zaman karşımıza bir duvar gelecek. Bu duvar hapishane duvarı diyorum ben. Çünkü Orhan Kemal'in hayatının %10'luk kesimi hapislerde geçiyor. İlk girdiği zaman 38-43, yani 5 yıllık bir tutukluluğu söz konusu. İşte bunun belgeleri ve Bursa cezaevinde kaldığı dönemde Nazım Hikmet'le birlikte olduğu fotoğrafları da sizlere sunuyorum.